Ay vallahi düşündüğümden çok kolay oldu kredi kartını çıkartmak.
Bir ara bende yedi tane vardı abla. Bu eniştemin beni evden ikinci kovuşu zamanı.
E çok kolay oldu. Şey, e, düşük faizli tüketici kredisi de verebiliriz dediler. Acaba onu mu çekseydim ha?
Yo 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 yo, o çok sakat. Onu ödeyemeyince fena gırtlağına biniyorlar. Ben işte ikinci tarlayı bu sebepten sattım abla. Boş ver sen şimdi onu. Şu kataloğu getirsen işaretlediğin zımbırtıları gidip alayım.
Tamam dur, veriyorum.
Abla gözünü seveyim, saklayacak başka yer bulamadım ya.
E, enişten görmesin diye. Çocuğum, çocuğum, çocuğum. Ay heyecanlandım.
İşte bu be!
Bu ne be? Ne oluyor?
Ne bileyim ben?
Aa! What happened çocuğum?
Ne oluyor evladım? Hayırdır?
Sen söyle. <laughs> Olur mu canım? Sen yaptın, sen söyle.
Ne yaptın evladım?
Gül sınavdan sonra bu test kitapçığını dışarı çıkarmış. Ben de şıkları kontrol ettim.
Sınavda da böyle çözersem istediğim yeri kazanabileceğimi söyledi Can.
Aynen öyle.
Can abi.
Ay annem! <laughs> Çok sevindim annem. Çok sevindim.
E, pardon ama sen niye bu kadar sevindin Juan?
Anneciğim, takım maç kazanınca sadece oyuncular mı sevinir? Teknik direktör sevinmez mi? O kadar emeğim var Gül'ün üstünde. Ya.
Benim de senin üzerinde bir hayli emeğim var Maysan. Ee, Rozbahar Hanım, acaba müsaade ederseniz birkaç dakikalığına evladımı ödünç alabilir miyim acaba? Zira yarın misafirlerim gelecek de bana yardım etmesi gerek.
Misafirleriniz mi gelecek? E, tabii tabii canım. <laughs> Aşk olsun. Bana niye soruyorsunuz?
Hayır, bizim evden çok sizde takılıyor da o yüzden.
Malları toparla. Yarın ilk satışı nerede yapacağım belli oldu.
Anne ne malı ya?